Arkadaşlar herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün on bir Haziran Cumartesi günü maçlarını değerlendireceğiz. Hemen hızlı hızlı maçlarımıza geçelim. Bu arada geçmeden önce Ronaldinho'ya buradan selam söyleyeyim arkadaşlar. Ronaldinho e, şapkamı çok beğenmiş. Güzel şapka falan yazmış gördüm. Buradan Ronaldinho'ya selamımı söylüyorum. Ronaldinho biliyorsunuz e, Brezilya'nın çok kaliteli bir futbolcusuydu. Ronaldinho. Ronaldinho diye bir arkadaşımız ismi koymuş da Nick'te falan oradan yazı yazıyor arkadaşlar yorumlarınızı okuduğum zaman. Onu gördüm. Çok güzel yazı yazmış gördüm. Şapkayı falan beğenmiş, güzel. Evet, Ronaldinho bak şapka burada hala nasıl? Güzel mi? Sevdim mi şapkayı Ronaldinho? Ama güzel. Ronaldinho'nun da şöyle bir hareketi var zaten. Bakın ben de çok severim o hareketi. Hadi gelin maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet bak bunları hemen hatırlatayım, unutuyorum. Sonra arkadaşlar videoyu bakıyorum. Bir seksen beğeniyorsunuz falan filan. Olmuyor. Geçen mesela bakın yüz kırk kişi beğeni atmış. yüz kırk kişi yani beğeni atmış. Ne kadar mutlu oldum. Sonra bakıyorum bir seksen oluyor. Bir seksen. Arkadaşlar yüzleri genel olarak geçelim ya. Şu yüzleri ne var yüzlerde. Ben o kadar emek veriyorum burada sizlerle. Bakın maçlar paylaşıyorum. Her zaman şu ana kadar hep böyle arkadaşlar. Bakın ücretsiz maçlar paylaşıyorum. Hiçbir yerde grup grup falan hiçbir şey açmıyorum. İstesem saniyesinde şu an YouTube'da ben açarım. Katıl bölümleri falan filan. Ben bunları zaten önceden de açardım. on ay önce de açardım. Geçen yaz da açardım. Fakat açmıyorum. Ben burada herkese ücretsiz bir şekilde ben ne düşünüyorsam o şekilde geliyorum arkadaşlar. Sizlerle paylaşım yapıyorum. Sizlerden isteğim emeğimin karşılığı o videoyu beğenmeniz ya. Yorum yazarsanız da mutlu olurum. Yorum yazmak isteyenler de varsa, soru görüşleriniz varsa arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz soru ve görüşlerinizi. Ama o videoyu lütfen arkadaşlar her paylaşmış olduğum videoyu beğenirseniz ben çok mutlu olurum. Evet şimdi gelin maçlarımıza geçelim. İlk maç Ukrayna Ermenistan'la oynayacak. Evet, İskoçya bu grupta şu an üç puanla lider ama üç takım da üç puanı bulunuyor arkadaşlar. İskoçya, Ukrayna, Ermenistan bu üç takım da şu an üç puanı bulunuyor burada. Fakat e, Ukrayna takımını ben çok beğeniyorum arkadaşlar. İyi futbol oynuyorlar. Son oynamış olduğu karşılaşmayı da İrlanda'ya karşı e, bir sıfırlık galibiyet elde etmişlerdi. O maçta da e, ne düşünmüştüm arkadaşlar sizlere ne söylemiştim? Ukrayna takımı bildiğimiz gibi oyun oynarsa bunları zaten yenilmez, kaybetmez. E, kupona da bir otuz sekizden zaten Ukrayna'yı alıp oynamıştım ben. Sizlerle de paylaşmıştım onu. Yani Ukrayna yenilmezi sıfır iki çifte şansı bir otuz sekizden ben orada zaten kazanmıştım arkadaşlar. Şimdi bu karşılaşmada da nasıl oynayabilir Ukrayna? Yine aynı kendi oyununu oynarsa arkadaşlar bakın e, böyle çok ağırlıklı yedek falan çıkmasından ben bahsetmiyorum. Bunların çünkü bu hocaların e, dediğim gibi ne çıkacağı belli olmaz. Bir anda bir maçta işte sekiz tane adamı yedek dörtü oturtabilir. E, normal kendi kadrosuyla çıkıp kendi oyunu oynarsa arkadaşlar Ukrayna yenerler. Hatta arkadaşlar benim buradaki tercihim Ukrayna iki gol atar. Ev bir buçuk gol atar oranı bir otuz burada oynamak isteyenler oynayabilir. Evet hemen geçiyorum diğer bir maça. Galler Belçika maçına arkadaşlar. Galler Belçika ile oynayacak. Burada da Belçika'nın üç puanı bulunuyor. İkinci sırada grupta. Galler sıfır puanı bulunuyor son sırada. Ve İki maçta iki tane mağlubiyet elde ettiler. Kimlere kaybetmiş Galler takımı? Hollanda iki bir yenildi, Polonya iki bir yenildi. Her iki takıma da iki bir kaybetti. Fakat arada Ukrayna ile onların oynamış olduğu bir Dünya Kupası eleme maçı vardı. O maçı bir sıfır kazanmışlardı. Fakat yani tek kale o golü şansını attılar yani o maçta. Oynayan tarafta Ukrayna takımıydı. Peki bu maç nasıl olabilir? E, Belçika son maçını altı bir kazandı. Ondan da arkadaşlar zaten e, kupon olarak ben Belçika'nın bir buçuk gol üstünü zaten sizlerle paylaşmıştım. bir elli sekiz oranı vardı. İşte bu maçta Ukrayna'yı maçını birleştirmiştim. Öyle bir kombin yapmıştım. Kupon olarak sizlere de paylaşmıştım zaten. iki on dörtten orada da kazanmıştık. Evet, bu maç nasıl olabilir? Belçika arkadaşlar burada e, bir önceki maç gibi oynarsa tabii ki de e, bu maç yine gol vadeden bir karşılaşma olabilir. Fakat ben arkadaşlar ilk yarıdan öyle bir şey beklemiyorum. Neden? Şimdi Belçika çünkü Galler deplasmanına gidiyor. Galler'in oyun yapısı arkadaşlar atayım yatayım derdinde olan bir takım. Yani böyle çok böyle maçları gollü olmaz. O bir tane golü ya bulur ya bulmaz. Zaten şu an sıfır puandalar. Muhtemelen bunlar e, biraz kontrollü zaten başlar. İlk yarıdan ben çok gol olmasını beklemiyorum arkadaşlar. Bu karşılaşmada benim tercihim ilk yarı bir buçuk gol altı bir otuz gibi bir oranı var. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet, bir diğer maç Hollanda Polonya ile oynayacak. Hollanda son maçını Galler'e karşı iki birlik bir galibiyet elde etmişlerdi. Polonya takımı da Belçika takımına altı bir mağlup olmuştu. E, Polonya arkadaşlar üç puanı bulunuyor şu an bu grupta üçüncü sırada. Hollanda lider altı puanla şu an lider konumdalar. E, fakat Polonya'da zaten evet bir önceki maçını izleyenler varsa gene Robert Lewandowski orada golünü atmayı başardı. E, Hollanda takımı da zaten genelde maçları gollü geçmesi beklediğim karşılaşmalardan bir takım olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Aynı şekilde Polonya takımı da bu şekilde. Çünkü Lewandowski gibi bir yıldızları var. Her an çıkıp gol atabilir bu takım. Evet, şu anda baktığım zaman da zaten Polonya oynamış olduğu neredeyse son tüm maçlarında zaten hep gol atmayı başarmış, başaran bir takım. Hollanda'da arkadaşlar ben Polonya'nın gol atmasını bekliyorum burada. Bu maçta arkadaşlar gollere yönelebiliriz diye düşünüyorum. Ben maçın iki buçuk gol üstü bir elli gibi bir oranı var ve K G var bir seksen gibi bir oranı var arkadaşlar. Maçın gollü olmasını bekliyorum. Her iki takımın birbirine gol atacağını düşünüyorum. Aynı zamanda iki gol barajını geçmelerini ben bekliyorum bu mücadelede. Evet, oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Geçtim Romanya-Finlandiya karşılaşmasına. Romanya sıfır puanda şu an. Finlandiya'da dört puanı bulunuyor. E, ikinci sırada Romanya bu grupta şu an son sırada yer alıyor. Finlandiya son maçını Karadağ'a karşı iki sıfır kazanmayı başardı. Ondan önce Bosna Hersek takımıyla zaten bir bir berabere kalmışlardı. Romanya ne yaptı? Karadağ iki sıfır yenildi. Bosna Hersek deplasmanda da bir sıfır kaybetti. Şimdi bakın.
İki maçını kaybetti fakat deplasmandaydı Romanya. Finlandiya'da da evindeydi. Şimdi deplasmana gidecek Finlandiya takımı ve Romanya evinde. Burada bu maçı kazanmak isteyeceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Ama Finlandiya takımı e, buna izin verecek mi? Bence vermeyecek arkadaşlar. Romanya çünkü Finlandiya'dan çok çok güçlü bir takım değil ki arkadaşlar. Bunlar ikisi de denk takım yani. İşte denk bir takım. Bence bu maçı Romanya kazanamayacak arkadaşlar. Finlandiya da kazanamayacak ama ben tekten maç sonucu sıfır arkadaşlar. Yüksek orandan sizlere önereceğim bu karşılaşmayı. iki seksen gibi bir oranı var. Oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Evet, geçiyorum Lüksemburg Türkiye maçına. Evet, milli takımımızın maçı var. Ee, son iki maçımızı zaten güzel güzel ikide iki yaptım arkadaşlar. Evet, son iki maçımızı ikide iki kazanarak devam ediyoruz. İlk maçı dört sıfır zaten skoruna kadar ben söylemiştim. dört sıfır. Ben dört farklı gal- galibiyetini almıştım Türkiye'nin. üç kırk beş gibi oranı vardı. Öyle kazanmıştım. E, Litvanya Türkiye maçında da ilk yarıdan bir buçuk gol üstü sizlerle paylaşmıştım. Oradan da güzel orandan zaten kazanmıştık. Evet, devam ediyorum. E, bu maç nasıl olabilir arkadaşlar? Şimdi Lüksemburg ne yaptı? Litvanya iki sıfırla geçti. Faroe Adaları'na da bir sıfır galibiyet elde ettiler. Her iki takım da altı puanda arkadaşlar. Evet, biz de altı puandayız. Lüksemburg da altı puanda. Biz on tane gol atmışız. Hiç gol yememişiz. Lüksemburg da üç tane gol atmış. Hiç gol yememiş. Zaten diğer iki takım şu an sıfır puan olarak görünüyor burada. Benim bu maçtan beklentim yine aynı şekilde biz oynamaya devam edersek arkadaşlar bizimkiler bunları yener. Hatta şöyle söyleyeyim ben size, bizimkiler iki gol atar. Bence oynarlar. Ee, ağırlıklı böyle yedek kadro, çok yedek kadro çıkmaz umarım bizim hoca. İki takım da altı puanda burada liderliği isteyeceklerdir bence arkadaşlar. Bizim milli takımımız da bunları yenerler. Normal oyunumuzu oynarız. İnşallah ağırlıklı olarak yedek kadro çıkmaz. Bizim hoca e, ben burada deplasman bir buçuk gol üstü arkadaşlar öneriyorum sizlere. Yani milli takımımız iki gol atar. Oranı bir kırk arkadaşlar. Oynamak isteyenler oynayabilirler. Evet, şuradan iki maçı hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Şu iki maçın çok fazla değerlendirmesini yapmayacağım. Yüksek oranlardan paylaşacağım. Macaristan-Almanya maçı. Ee, burada ben Macaristan-Almanya'ya bir bakalım oranlarını açmışlar. Almanya'nın galibiyetini bekliyorum arkadaşlar ben burada. Fakat oranı neymiş? bir yirmi beş gibi bir oran açmışlar. Şimdi neden? Macaristan zaten üç puanı bulunuyor. İkinci sırada Almanya üçüncü sırada. Burada da lider İtalya dört puanı bulunuyor. Almanların mutlaka kazanmasını beklediğim bir karşılaşma arkadaşlar. Çünkü iki maçtır henüz kazanamıyorlar. İki maçı da berabere kal- kalıyorlar. Burada Almanlar bir tık önde. Fakat yüksek orandan değerlendirmek isteyen arkadaşlar Almanya'nın da tek farklı galibiyetini burada değerlendirebilirsiniz. üç yirmi beş gibi bir güzel bir oranı var bu karşılaşmanın. Geçiyorum diğer bir karşılaşmaya. İngiltere-İtalya mücadelesi. İngiltere bir puanda arkadaşlar. Şu anda bu grubun sonuncusu. dördüncü sırada yer alıyor. İtalya'da dört puanla şu anda lider konumda.
Evet, bu maçın da ben dengeli geçmesini bekliyorum. Oranlara bakalım hemen ne açmışlar. İngiltere-İtalya maçlarının oranlarına İngiltere'ye bir altmış, beraberliğe üç on, İtalya takımına dört civarı bir oran açılmış burada. Ben arkadaşlar bu maçın da dengede geçmesini bekliyorum ve tek tercih olarak yüksek orandan maç sonucu sıfır arkadaşlar sizlere önereceğim bu karşılaşmayı. Peki gollere gidersek kim ne var? K G var. Aynı zamanda arkadaşlar her iki takımın birbirine birer gol atmasını ben bekliyorum. Gol band olarak ne değerlendirilebilir? iki üç gol arkadaşlar. Tam tamına bir seksen gibi bir oranı var. Bu mücadelenin iki üç gol bandı bir seksen. Dediğim gibi en azından iki takım birbirine gol atıp berabere bitebilir maç. O yüzden K G varın oranı da bir seksen sekiz gibi yüksek bir oran açmışlar. Skor beklentim arkadaşlar bu karşılaşmada benim bir bir beraberlik bekliyorum. Ona göre değerlendirmelerde bulunmak isterseniz bulunabilirsiniz. Herkese kuponlarında bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.